Neyse.
Ne olacak bunların hali?
Vallahi bilmiyorum ama pek parlak görünmüyor.
Yilmaz? Yilmaz. Oğlum, Salih aradı. İşe geç kalıyorsun.
Bugün işe gitmeyeceğim.
Peki oğlum. Nasıl istersen. Ben Salih'e haber vereyim o zaman. Kahvaltı edecek misin?
Birazdan gelirim.
Kızla konuştum. Mağazada çalışıyor. Haber verdim, birazdan burada olacak.
Çok iyi. Hemen deneme çekimlerini yaparız.
Yalnız işi kabul etme konusunda biraz kararsız. Patron olarak benim daha fazla ısrar etmem uygun olmayabilir. Bu konuda senin ikna kabiliyetine güveniyorum.
Hiç merak etmeyin. Siz bana bırakın.
Bu arada hem modelimiz hem de kampanyadaki gelişmeler tamamen aramızda kalacak. Herkese sürpriz olsun istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Gel.
Beni çağırmışsınız Ömer Bey.
Gelsene. Seni reklam ajansımızdan Ceyda Hanım'la tanıştırayım. Elif Hanım.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bence tam aradığımız yüz.
Değil mi?
Hı hı.
Pekala kızlar. Ben sizi biraz yalnız bırakacağım. Katılmam gereken bir toplantı var. Uzun sürmez. Hemen gelirim.
Hı hı. Ömer Bey bana bu iş konusunda kararsız olduğunu söyledi.
Evet. Ama ben bir karar verdim. Bütün gece düşündüm. Kusura bakmayın, ben yapamayacağım.
Neden?
Çünkü bu iş bana göre değil.
Niye sana göre değilmiş?
Bilmem.
Bak. Bir sürü profesyonel model iş kapmak için birbirine girdi. Ama patron ve reklam şirketi seni istiyor. Bunun bir önemi yok mu yani?
Ya, var. Olmaz mı? Var tabii. Ama...
Gel. Sana kampanyayı anlatayım. Bakalım beğenecek misin?
Ay. Domatesi almadım anne. Pek kötüler kalmış. Yarın yine gelecekmiş. O zaman alırız.
Sağ ol kızım, yoruldun.
Abim hiç iyi değil Fahriye. Meraklanıyorum.
Niye, ne oldu?
Bak hala uyuyor.
Gitmedi mi işe?
Hayır. Neler oluyor kızım? Siz benden bir şeyler saklıyorsunuz.
Abim çok kötü günler geçiriyor anne.
Ee, nasıl buldun?
Çok güzel. Bayıldım.
O zaman işi kabul ediyorsun.
Ben aslında buradaki işimden memnunum.
Kim sana ayrıl diyor ki zaten? Çekimler bir iki gününü alır. Onu da senin izin günlerine koyarız, olur biter.
Belki sadece bu reklam için olabilir.
Zaten istesen de başka bir reklamda yer alamazsın. Seninle yıllık bir sözleşme yapacağız. Ayrıca çok da iyi para alacaksın.
Ben dekolte giymem ama.
Zaten sadece yüzünü kullanacağız. Tam vaktinde geldiniz Ömer Bey. Elif bizimle çalışmayı kabul etti.
Öyle mi? Harika. Çok sevindim. İşte şimdi bu kampanya içime sindi.
Fotoğraf çekimlerini pazar günü yaparız. Elif'in buradaki işlerine engel olmayalım. Çünkü işini çok seviyor. Ben fotoğrafçıyla konuşup her şeyi ayarlarım.
Tamamdır.
Çok güzelmiş.
Aa, bak bu yeni geldi. Ungaro'nun son koleksiyonundan.
Hmm.
Bence tam senin havan.
Haklısın, bayıldım. Başka rengi var mıdır acaba?
Hayır yok.
Bu arada umarım gecikmezsin. Biliyorsun tenis turnuvası saat beşte başlıyor.
Hiç gecikir miyim? İddialıyım bu sefer.
Hmm. Hadi bakalım, göster kendini. Şu elbiseyi versene deneyeyim.
Tabii.
Hoş geldin Fahriye.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasıl olayım? Berbat. Duydun değil mi olanları?
Hı hı.
Duymuş tabii. Pek üzülüyor Yılmaz'la halinize. Seninle konuşmaya gelmiş.
Ama abimin haberi yok. Ne olur aramızda kalsın.
Hı hı.
Elif, abim perişan halde.
Eminim öyledir.
Bence çok kötü bir şey yapmış. Kızmakta haklısın. Ama sen de abimin huyunu biliyorsun be Elif. Biraz suyuna gitseydin. Biliyorsun birden köpürür, sonra yelkenleri suya indirir.
Bu öyle basit bir kızgınlık değil Fahriye.
Bu defa çok ileri gitti. Biliyorum. Ama belki de evlilik stresi yaşadıklarınız. Sonra geçer. Bak ne güzel bir ev buldunuz. Boyadınız, süslediniz. Nikah tarihi de aldınız. Bunların hiç mi önemi yok?
Çok mu kötü?
Vallahi perişan halde.
Bence ikisi de biraz düşünsün. Henüz geç değil. Ev tutuldu, gün alındı diye illa da evlenilmez. Aralarındaki sorunları halletmeleri lazım.
Aralarında ne sorun varmış ki?
Aa Fahriye, bilmezmiş gibi konuşuyorsun sen de. Bunlar Meteli'ye kurşun atıyorlar, Yılmaz da Elif'i işten çıkarmaya çalışıyor.
Bana müsaade. Yarın sınavım var da. Görüşürüz Fahriye abla.
Görüşürüz Nalan'cığım.
Bak Fahriye, Elif'in çalışması şart. Üstelik işi de iyi gidiyor.
Bilmiyorum ki abim de neden istemiyor bunu. Belki karşı çıkmasının başka bir nedeni vardır.
Ne olabilir ki?
Yani abim mantıksız biri değildir. Zorba hiç değildir. Karşı çıkıyorsa belki başka bir şey vardır. Yani sesli düşünüyorum sadece.
Yılmaz mı zorba değil? O zaman niye tokat attı Elif'e? Neden sürükleyerek işten çıkarmaya çalıştı? Sen de bilirsin ki bir erkek kadının el kaldırmaya başladığı zaman bunun arkası gelir. Üstelik bunlar evli bile değiller.
Anlıyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim artık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Senin bugün bir konsere gideceğini sanıyordum.
Öyleydi, evet. Ama daha iyi bir teklif aldım.
Güya Filiz de akıllı geçiniyor.
Hı.
Senin yanında esamesi bile okunmaz vallahi.
O zaman sen de annenin söylediklerine kulak ver.
Al canım. Kim ne derse desin Handancığım, bu turnuvanın şampiyonu sensin.
Şerefe.